Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişiye bir takım sorular soracağım. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayınız. Sonuçta burada bir emek var, zaman var arkadaşlarım. Alma verme dengemizi koruyalım. Ki zaten alma verme dengesini koruyan tüm arkadaşlar benim tüm niyet ve güzel enerjilerime dahildir. Sadece bu arkadaşlarımı kapsamaktadır. Bunu da zaten beni yıllardır takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Çünkü neden? Emek kıymetli. Çünkü emek saygı duyduğumuz bir şey. O yüzden de buna riayet eden arkadaşlar tabii ki tüm videoları gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Önce bir anahtar kartla başlamak istiyorum. Evet, 19 numara geldi. Diyor ki hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Evet, böyle bir mesaj geldi arkadaşlar. Kim için dinliyorsanız, kim için niyet aldıysanız o kişi de sizi düşünüyor mesajı geldi. Peki dışarıdan sesler gelebilir. Siz bana odaklanın arkadaşlarım. Rumi ne söylüyor acaba bu ilişki için? Şu anda gündem olarak neleri bilmenizi istiyor? Şöyle bir açılış yapmak geldi içimden. Rumi ne söyler? Evet, Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Ve Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi hiç ummadığınız anda hiç ummadığınız güzellikler gelebilir. Dua etmekten vazgeçmeyin. Hiç ummadığın anda çok büyük değişimlere yelken açabilirsin diyor. Ve aynı zamanda da biraz kendinize güvenmenizden bahsediyor arkadaşlar. Yani şu an yoksulluğunu yaşadığınız, daha doğrusu yoksunluğunu hissettiğiniz her neyse bu sizin ışığınız olabilir. Bu size yol gösterip bu sizi farklı bir bakış açısına getiren bir durum olabilir. Yani dolayısıyla bunu bir kazanım olarak görmekte fayda var. Ve bunu bu şekilde düşünürseniz güzel bir mutluluk, güzel bir keyif, güzel bir yaşam, bir bakış açısı sizi bekliyor olabilir mesajı geldi. Peki aklınızdaki kişi şu anda neler yapıyor, kendini nasıl hissediyor? Önce ona bu soruları bir sorarak başlayalım. Nasıl hissediyor kendini? Bir bakalım. Tükenmişlik sendromuyla açılışı yaptı arkadaşlar. Yüreğim küstü diyor, incindim diyor, dargınım, kırgınım. Ve kalbini kapatmış gibi bu insan arkadaşlar.
Evet, hem size hem etrafındaki insanlara kalbini kapatmış gibi gözüküyor. Bitkin bir haldeyim diyor. Tabii çalışma temposu çok yüksek biri olabilir. Belki bu çok çalışma durumu bu insanı tüketmiştir. Ya da ikili ilişkilerde tükendiğini hisseden biri ise tabii ki bu da onu dibe çöktürmüş olabilir. O yüzden de diyor ki yorgun bir ruh halindeyim. Gerçekten de kendimi çok bitkin hissediyorum diyor arkadaşlar. Bir kısmı için karar verme eşiğinde olduğu için de böyle hissediyor olabilir kendini. Yani karar veremiyorum ve bu karar verememe durumu, seçim yapma zorunluluğu beni zorluyor ve bu da beni aşağı çekiyor. Tükendim, ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü karar veremiyorum diyor olabilir. Ve dediğim gibi bu kişi kalbini kapatmış. Sadece size olmak zorunda değil, etrafındaki insanlara karşı da kapatmış. Kendini yalnız hissediyor. Yalnız başına kaldığında sürekli düşünüyor. Böyle bir yalnızlık hissiyatı içinde. Ve aynı zamanda da sizinle bir kavuşma isteği var arkadaşlar. Fakat bu konuda bir rehavete kapılmış durumda. Yani ya tembelliğe kaçıp bir şeyleri sizden bekliyor. Ya işte başka şeyleri bahane ediyor. Ya kolaya kaçıyor. Ya kolay vazgeçiyor. Yani burada bir rehavete kapılma durumu söz konusu. Fakat çok özlediğini, birlikte zaman geçirdiğiniz anları hatırladığını, bu birlikte geçirilen zamanın değerini yeni yeni hissettiğini, özlediğini ve görme isteği içinde olduğunu söylüyor. Ve bu kişi etrafındaki insanlara biraz böyle soğuk ve mesafeli davranıyor olabilir. Bunun altında kendini korumaya alma hissiyatı olabilir. Kendi denge olmayanlarla muhatap olmayı istemiyor olabilir. Bilinçli bir şekilde uzak duruyor. Bir soğukluk ve mesafe durumu var. Ve öfkeli bir var burada arkadaşlar. Öfkeyle verdiği tepkiler var. Ya da herhangi bir konuyu öfkeyle bastıran, mantıkla konuşarak bastıran değil, öfkeyle bastıran biri var. Biraz böyle ani sinirleniyor, ani parlıyor, çıkışıyor. Öfkemi kontrol edemiyorum diyor arkadaşlar. Yani hem soğuk ve mesafeli duruyor, hem de böyle bir anda hiç olmadık anda ne oldu bu insana diyebiliyorsunuz. Böyle ani tepkileri de var gibi gözüküyor. Peki sizinle ilgili duygularına bir bakalım diyorum arkadaşlar. Bu insanın şu anda sizinle ilgili duyguları ne yönde? Sizi hatırladığında, sizi düşündüğünde hangi duyguya kapılıyor bu insan? Hangi duyguya kapılıyor? Evet. Bir kere sizi çok fazla stalkluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Kılıç Prensi ile birlikte çok fazla stalkluyor. Ve siz onun aklına geldiğinizde sizi bir imparatoriçe gibi görüyor arkadaşlar. Çok güzel bir yerde görüyor. Ve şöyle uğruna çaba sarf edilmesi gereken biri gibi görüyor. Bu duyguyu elde etmek istiyorsam, onu elde etmek istiyorsam ya da onun ruhuna hitap etmek istiyorsam Emek vermem gerekiyor. Bunu hissediyorum diyor. Burada uğrunda savaşılası bir insan izlenimi veriyorsunuz arkadaşlar. Ki zaten bakın mücadele kartını da verdi burada. Bu insan sizi öyle görüyor. Yani eften püften birkaç basit şeyle gönlünüzü alamayacağını, birkaç şeyle sizi kazanamayacağını söylüyor. Çünkü diyor ki bakın o bir imparatoriçe, yani o bir ağırlığı olan biri. O kendine ait bir alanı olan, özgüveni olan, aslında çok da kimseye müdana etmeyen, kendi başına bile yetebilen biri. O yüzden de aslında benim çok fazla emek vermem gerekiyor diyor. Dolayısıyla bu insan iş, para ve kariyer konusunda ilerliyor olabilir. Ya da bu konuda ilerlemeliyim, kendimi ona göstermeliyim diyor olabilir. Sizi çok sevgi dolu görüyor ve sizin ona sunduğunuz duygusallığı çok seviyor arkadaşlar. Adeta kendimi imparator gibi hissediyorum diyor. Ve burada kendisi de zaten bir imparatoriçe. Dolayısıyla biz diyor birbirimizi çok iyi anlıyoruz, çok bütünleşiyoruz diyor. Ve sizin kişilik özellikleriniz de birbirine çok yakın olabilir arkadaşlar. Burada da bir örtüşme hissediyor. Belki ruh eşi bağlantınız olabilir. Dolayısıyla da o duyguları bana öyle bir hissettiriyor ki kendimi imparator gibi hissediyorum. Ama bir tarafı da toy olabilir bu insanın. Ve dolayısıyla da bu toy tarafı size iş, para, kariyer, emek verme konusu, adım atma konusu bunlarla ilgili acemi davranıyor olabilir. Dolayısıyla bu konuları geliştirmek istiyor arkadaşlar. Yani bu duyguya layık olmak istiyor anladığım kadarıyla. Bu duyguya, bu aradaki potansiyeli çok da güzel resmedilmiş. Buna layık olmak istiyor aklınızdaki kişi ve bir düzen, bir tertip oluşturmak istiyor. Siz aklına geldiğinizde düzenli, stabil, güzel ilerleyen bir ilişki içinde olmak istediğini söylüyor. Ya da bir kısmı için belki de artık bir düzenimiz olsun, artık biz de bir çatı altında olalım ya da belirli bir rutinimiz olsun da diyor olabilir. Peki tam da şu anda ne yaşıyorsunuz peki? Onu sorayım. Yani bunlar duygu ve düşünceler ama şu anda siz ne yaşıyorsunuz? Şu anda ne yaşıyorsunuz? Evet, Kupa Şövalyesi duygusal anlamda ona karşı yükseğim diyor şu anda. Fakat Tılsım Beşlisi bir o kadar onun benden uzaklaştığını hissediyorum diyor arkadaşlar. Evet, sizi şu an çok güçlü görüyor. Şu an çok fazla merkezinizde görüyor. Ve bir değnek kraliçesi gibi çok güçlü görüyor şu anda. Yani ona hiçbir şekilde bağımlılığı olmayan, tamamıyla kendi hayatına yoğunlaşmış biri gibi görüyor arkadaşlar. Bu da onda zihinsel bir karışıklığa sebep oluyor. Yani diyor ki ben bu kadar yükselirken onun gücüne, tavrına, tarzına, duruşuna, o ise hiç benimle ilgilenmiyor. Ve ben bu durumun içinden nasıl çıkacağım, nasıl çözüm yolu bulacağım diyor. Burada tam bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Ya da siz bu insandan insana artık arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Burada bir mahrumiyet hissiyatı var. Ona sağladıklarınızdan da mahrumiyet hissiyatı var tabii ki beraberinde.
Arkadaşlar o yüzden de kişi çözüm yolu bulmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Güçlenmeye çalışıyor. Evet, her ne kadar bir şeyleri sizden bekliyormuş gibi gözükse de içi içini yiyor. Sizin ondan gidişiniz, sizin kendi başınıza güçlü oluşunuz bu kişinin maalesef kafasında bir soru işareti oluşturuyor. Ve bu kişi şu an hiç olmadığı kadar aranızdaki ilişkiye objektif bakıyor olabilir. Sizinle iletişime geçmek, işbirliği içinde olmak istediğini söylüyor. Fakat sık sık karar değiştiriyor. Çünkü bu kişi biraz havai, biraz çabuk sıkılan biri. Zihinsel olarak çok güçlü ama bir o kadar da sık sık fikir değiştiren biri. Zihinsel gelgitleri çok olan biri arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Burada burçları verdi. Terazi, Kova, İkizler, Oğlak, Boğa, Başak burçlarından biri olabilir aklınızdaki kişi. Ve bu insan belki de şu an kendi kalıplarının dışına çıkamıyor olabilir. Geleneksel yaklaşımlar sergiliyor olabilir. Belki bunu da söylüyordur. Yani kalıplarımın dışına çıkamıyorum. İşte o yüzden belki de hani bana böyle davranıyor. Çünkü şu an bir takım şartları değiştiremiyorum. Her ne kadar onu istesem de ona karşı duygusal anlamda yükselsem de. Bunları yapamadığım için de çözüm yolu noktasında tıkalı kalıyoruz diyor da olabilir. Peki bu durum için ne yapabilir bu insan? Düzeltecek mi acaba bu durumları? Bu durumları düzeltecek mi diyor. Değnek dörtlüsü. Evet, düzeltebilir arkadaşlar. Bir bakalım. Düzeltebilir. Evet. Adalet kartını da verdi zaten. Evet. Düzeltme ihtimali var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Hatta burada bir yüz yüze gelmek durumu söz konusu olabilir. Güzel haberlerin paylaşılması olabilir. Bir güçlenme gözüküyor. Bakın çok net çıktı. Kişi kendini güçlendirebilir. Çünkü siz bu insana göre gerçekten çok daha güçlü ve özel bir insansınız. Tılsım dokuzusu yani. Bundan öte laf yok arkadaşlar. Siz her anlamda bu kişiden daha üstün, kendi başına yetebilen, aslında onunla da mutlu olabilen bir insansınız. Bu manada kişi sizinle güçlenmek isteyecek. Yani sizin duygusallığınız, sizin sahip olduklarınız, yani sizin hayatınıza girebilmek için, sizin hayatınızda bir yer edinebilmek için olacak bu güçlenme çabası. Zihinsel gelgitlerini bir tarafa bırakmaya çalışacak ve anladığım kadarıyla da sonuç ne olursa olsun ben devam edeceğim diyor. Yani sonuca çok odaklı olan biri ise, sürekli negatife odaklanan biri ise bu kişi artık sonucu ne olursa olsun ben bir şeyler istiyorum mantığıyla gelecek arkadaşlar. Tabii ki kendini koruduğu, kendini savunduğu, kendi sınırını çizdiği alanlar olacak ama burada size bir adalet gözüküyor. Burada bir tamamlanma da gözüküyor. Tabii bir kısım arkadaşlarımız için kupa onlusu, değnek dörtlüsü bir evlenmeyi, bir nişanlanmayı ya da ilişkinin bilinen bir boyuta atlamasını temsil edebilir. Güzel bir mücadele burada var. Güçlenme var yani. Bir şeyler yapacak sizin için.
Peki sizi nasıl görüyor diyelim bakalım. Bu insan sizi nasıl görüyor? Aslında buralarda da söylemişti. Çok güçlü görüyordu. İmparatoriçe gibi görüyor. Özgüvenli görüyor. Değnek kraliçesi gibi görüyor ve tılsım dokuzusu gibi en güçlü karakterler çıktı. Bunun dışında hangi özelliklerinizi görüyor bu insan sizin? Nasıl görüyor sizi? Bir bakalım nasıl görüyor? Evet, kendi dünyanıza çok odaklı biri gibi görüyor ve tabii ki kendi dünyasını oluşturmuş. Çok sıkı çalışarak kendine ait işte işini, düzenini oturtmuş, güzel bir aile yapısına oturtmuş biri gibi görüyor. Belli bir disiplinde görüyor sizi arkadaşlar. Belli bir disiplinde görüyor ve sizin sezgilerinizin çok güçlü olduğuna inanıyor. Ve bunun dışında rüyalarınızda çok fazla birbirinizi görüyor olabilirsiniz. Belki bundan bahsediyordur. Ve dengeli görüyor sizi arkadaşlar. Yani herhangi bir konuda sizi aşırı görmüyor. Dengede görüyor. Hem madden hem manen hem özellikler olarak dengede görüyor. Kimi zaman duygulara karşılık vermeyişinizi söylüyor. Bazen diyor modu öyle bir düşüyor ki ne benim duygularıma ne başkalarının duygularına hiçbir şekilde karşılık vermiyor. Tamamıyla kendi dünyasına çekiliyor diyor. Yani böyle kendi dünyanıza çekilen, bazen göz önünde olmayı sevmeyen bir yanınız olduğunu söylüyor. Kuvvetli bir inanca sahip olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Taraf tutuyor olabilirsiniz bu konuyla alakalı ya da bunun dışında. Belli bir eğilimi olan ve bu eğilimini sonuna kadar savunan biri olabilirsiniz. Ve tutkulu bir karakter olarak görüyor burada sizi. Hızlı aksiyona geçmeyi seven biri gibi de görüyor ya da hiç umulmadık anlarda ani tepkiler veren biri gibi de görüyor. Ve tutkulu, ateşli bir karakter gibi görüyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bir takım bağımlılıklarınız olabilir. Bunlardan bahsediyor şeytan kartında. Kıskançlıktan bahsediyor olabilir. Kıskanç bir birey olabilirsiniz. Ve aynı zamanda da bu insanla karmik bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Burada bunu da verdi. Yani ne onunla ne de onsuz olamıyorum. Yanımda olmadığında sürekli onu düşünüyorum. Onun yanında olduğumu onunla yapamıyorum. Rahat edemiyorum. İki arada bir derede kaldım. Birini bana ifade ediyor da diyor olabilir arkadaşlar. Bunu da bizlere verdi. Evet, peki. O halde şunu soralım. Bu insanla bu ilişki nereye gider? Bu insanla bu ilişki nereye gider? Bir bakalım.
Evet, bu insanın maddi anlamda bazı hedefleri de var arkadaşlar. Yani bu kişi güçlü olmak istiyor maddi anlamda. Bir tılsım kralı olmak istiyor. Biraz maddi anlamda da engelleri olabilir bu insanın. Ve bu engeller sizin ilişkinize de yansıyabilir gibi gözüküyor. Ve bu insanda bir öfke, ani hareketler, ani tepkiler ve çıkışlar olabilir. Duygusal gelgitler olabilir. Çok net çıktı. Biraz bunlara müsaade etmeniz, biraz hani bu insana alan tanımanız gerekiyor. Biraz konfor alanı, biraz rahat bir ortam, biraz zaman vermeniz gerekiyor. Çünkü arada güzel bir bağ var anladığım kadarıyla. Hatta bir kısmınız ruh eşi olabilirsiniz kupa altılısıyla birlikte. Bu güzel bağı koparmamak adına kişinin maddi telaşelerine, kariyerle ilgili telaşelerine, çalışmalarına saygı duymanız ve hani öfkelendiğinde belki bu insanı alttan almanız yerinde olacaktır. Çünkü belli ki bu insanın bazı hedefleri var. Hatta bazı şanslar da bu insanın yüzüne gülmüş gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu insanı bunlardan geride tutmamanız, bu insanın duygusal gelgitlerine biraz sabırla yaklaşmanız gerekli. Uzun vadeli bir ilişki olarak gözüküyor. Arkadaşlar adım adım yavaş yavaş ilerlemeniz gereken bir ilişki olabilir. Ve bu insana da bir anlayışla yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü bu insan kendi hayatında da aslında bir konfor arıyor, bir rahatlık arıyor. Bu insanın en büyük ihtiyaçları bu olabilir. Hem duygusal konfor, yanında rahat edeceği, gerilmeyeceği, onu germeyecek, hatta rahatlatacak bir insan ve maddi anlamda da bir konfor arayışı içinde olabilir. Rahat bir yaşam, rahat bir ev, rahat bir hayat, bu beklentilerde olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki. Rumi ne söyler? Bir bakalım bu açılım için. İki tane almak istiyorum arkadaşlar. Evet, birincisi İmparatoriçe. Bakın zaten burada da bulmuştuk İmparatoriçe'yi. Kadın ilahi ışığın hüzmesidir. Kendi değerini bil. Sen bir imparatoriçesin diyor. Ve diyor ki sevgiyle ölüler yaşatılır. Evet arkadaşlar, sevgi her şeye hayat veren bir şeydir. Yani bir su gibi düşünün. O suyu nereye dökerseniz dökün, orada bir bereket açığa çıkar, bir sevgi açığa çıkar, bir canlılık, bir hayat emaresi açığa çıkar. O yüzden de hiçbir şey olmasa da bu sevgi bir insana yetebilir. Dolayısıyla diyor ki sen sevgi dolusun ve içindeki sevgiyi asla öldürme. Belki bitti diyorsun bir şeylere ama bu sevgiyle o bitmiş dediğin şeyler bile tekrar hayata gelir ve canlanabilir diyor arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.